Herkese hayırlı akşamlar. Bursalig'de maçlarımız devam ediyor. Barcelona Yeşilyayla mücadelesinden görüntülerimiz ilk yarıdan. Top Barcelona'da şu an. Uzun bir vuruş, taç oldu bu. İçeriye doğru araya girdi. Pasını vermeye çalıştı. Bir taç daha ama bu sefer Barcelona'nın. Edis top istedi. Batuhan aldı. Tekrar Edis'e doğru. Edis. Çok iyi bas. Döndü tekrar. Edis mükemmel bir baskısı var orada ama. Top. Korner. Mi taç dedi maçın hakemi. Batuhan. Edis aldı. Soluna çekerse sıkıntı. Edis. Edis. Kontrolünü kaybetti. Şimdi Yeşilyayla Atan izliyoruz. Sağ kanattan devam ediyor atakları. Bir çalım. Faul dedi maçın hakemi. Batuhan ve Edis ikilisi skorer bir ikili. Direkt kaleye doğru out. Mükemmel bir şut. Batuhan uzun oynadı Edis'e doğru. Edis içeriye doğru çevirdi. Kimse yok orada şimdi Batuhan kontrol edemedi. Yeşilyayla Atan'ı izliyoruz. 0-0'lık mücadele devam ediyor. Çok iyi verkaçlar. Hocaya çarptı. Maç kaldığı yerden devam ediyor. Kalecisine kadar döndü top. Uzun bir pas sol tarafa doğru. Taç kullanacak Barcelona. Sağ tarafta bir boşluk var. Kameralarımızda bir sıkıntı vardı. Hemen Onur Çakıcı geldi, düzeltti. Edis'in o şutunu göremedik maalesef. Maç kaldığı yerden devam ediyor. Uzun bir pas ama out'a gitti bu top.
Uzun bir pas. Edis'e doğru gelir mi? Gelmedi. Kafayla uzaklaştırmaya çalıştılar ama top taça çıktı. Batuhan aldı. Ayağına çok hakim, bileklerine çok hakim bir isim. Mükemmel geçti rakiplerini ve faul. İşte Barcelona'nın mükemmel taraftarları, mükemmel izleyicileri. Böyle bir izleyici yeryüzünde gözükmemiştir.
Her maçta
Şimdi Batuhan topun gerisinde. Her attığı gol oldu neredeyse. Batuhan vurdu ve gol demiştim. Her vurduğu gol oluyor bu insanın. Mükemmel bir şut. Mükemmel bir gol. Batuhan'dan.
Seni döveceğim çıkışta söyle tek tek açacağız.
Edis'in küpeleri çok mükemmel.
Orhan ne yapıyorsun ya?
Yeşil Yayla çıkmaya çalışıyor defanstan. Atak devam ediyor. Hiçbir şey yok dedi maçın hakemi şimdi solda. Batuhan kaleye doğru mükemmel çıkarttı kaleci. Batuhan Yeşildağ. Evet. İçeriye doğru Batuhan bıraktı kaleye doğru ve gol. Bu kim oğlum? Bartu attı. 2-0 oldu ilk yarıda.
Garaj altının temsilcileri.
Birini Batuhan Yeşildağ, birini Bartu attı.
Kaskla saldıracak.
Edis'ten de gol bekliyoruz.
Edis bu takımının en skorer oyuncusu ama daha hiçbir şey yapamadı.
Onları.
Yeşil Yaylan atağını izliyoruz. Kaleye doğru şut. Defansı müdahalesi var.
Çok iyisin.
Bartu aldı.
Bekle.
Batuhan içeriye doğru çevirme çabası olmadı.
Daha iyi.
Edis'in baskısı var. Atak devam ediyor. Top Yeşil Yayla'da kaldı diyecektim. Faul. Hemen başladılar. Bartu atladı. Batuhan devam ediyor mücadele. Edis. Avantaj kayboldu. Uzun bir pas. Kimse de değil. Kalecide kaldı. Batuhan Yeşildağ. Sol tarafta boşluk var. Şimdi Yeşil Yayla atağını izleyebileceğiz mi? İzleyemedik. Avantaj dedi maçın hakemi. Bir türlü pasını aktaramadı. Şimdi kontrol. Pasını verdi. Kornere gidecek mi yoksa kaleci çıkacak mı? Çıktı, uzaklaştırdı taçını. Bartu'da kaldı. Bartu. Faul dedi maçın hakemi.
Kaleye doğru şut out.
Daha iyi Mahmut.
Acaba o şutu çekerken neler düşündü? Yeşil Yayla'nın atağını izleyeceğiz şimdi. Mükemmel bir çalım. Baktı kaleye. Vuracak mı? Pasını verdi. Kaleye doğru kaleci Ali Osman.
Ali Osman mı?
Öyle değil mi?
Arda.
Kaleye doğru bir şut daha yine Arda çıkarttı. İkinci şut olacak mı? Oldu, yine Arda çıkarttı. Bütün şutlar üstüne geldi. İçeriye doğru. Pas hatası. Faul. Taban girdiği için hocam. Çok mükemmel bir karar. Hemen başladılar ama araya girdi defans. İki vücut çalımı. Bir boşluk var önünde. Pasını verdi sol tarafa. Kaleye doğru vuruş. Out. Az farklı out. 2-0'lık üstünlüğü var Barcelona'nın. Yeşilyayla karşısında. Golün sahipleri Batuhan, Yeşildağ ve Bartu. Bartu aldı. Dönemedi. Bir çalım. Taç kullanacak şimdi. Barcelona müthiş bir pas. Ayak dışı. Edis yetişir mi? Yetişir tabi. Ama kendisi yerde kaldı. Bir pas.
Ali Osman hemen hemen.
Batuhan. Batuhan'dan bir uzun top daha. Bartu.
Arkaya bak arkaya.
Şimdi Yeşil Yaylan atan izliyoruz. Sağ taraftan geldiler. İçeriye doğru çevrilen top. Taç. Kim kurtardı? Defansın ismi o mu? Emin misin? Çağırma abi bak. Emin misin bak?
Bak.
İçeriye doğru çevrilen top. Ona yetişemedi. Buyur kardeşim, tekrar söyle.
Ay amına koyayım ben seni ya.
Edis top hariç başka şeyler de istiyor sahada. Bir çalım. Geçti. Müthiş geçti. Kaleye doğru vuruş. Direkten döndü. İkinci vuruş yine direk.
Allah.
Bir şut daha gelir mi? Fake geldi. Bir çalım daha. Faul.
Out.
<clears throat> Maçın hakemi out dedi. What the fuck?
Görmedi hakem, görmedi. Bravo hocam. Verin hocam faulü.
Hocam Mediterranean mı? Faul faul.
Verdi zaten oğlum. Bravo hocam, doğru karar.
3 kişiyle geldi Yeşilyayla. İçeriye doğru çevrilen top. Ali Osman. Batuhan. Uzaklaştıramadı. Şimdi Batuhan. Batuhan pasını verdi sağ tarafa. Eren'den pas Edis. Edis kontrol güzel. Edis çekti soluna. Edis. Edis pasını verdi. Batuhan. Batuhan mükemmel bir çalım. Bir çalım daha. Ama geçemedi rakibini. Devam dedi maçın hakemi. Sol tarafta bir boşluk var. Oraya doğru oynadı. Mükemmel topla bir mücadele ama top Yeşil Yayla'da kaldı.
Bartu arkanı kaçırma.
Ayak dışı bir pas geçmedi. Bartu şimdi. Tekrar Bartu'ya bıraktı. Batuhan. Batuhan çevirdi. Ona yetişemedi Ali Osman. Doğru mu kardeşim? Doğru.
Doğru kardeşim. Ben seni nerede görüyorum lan?
Uzun bir pas. Yetişebilecek mi? Yetişemedi. Bartu geldi. Bartu kafayla indirmeye çalıştı. Olmadı. Şimdi Yeşil Yayla'nın atağını izleyebileceğiz mi? Edis. Mükemmel Edis. Topla mücadelesi. Ali Osman sağda top bekliyor. Edis önüne aldı ama.
Hocam avantaj vardı sanki ya.
Parmağın nerede oğlum?
Yarısı yok.
Batuhan topun gerisine kaleye düşünebilir. Evet. Kaleye düşünebilir.
Ya sus amına koyayım.
İçeriye doğru. Ali Osman'a doğru ama ondan hariç herkese gitti o top. Uzun bir pas.
Bravo.
Bir çalım. Pasını verdi Batuhan. Batuhan. Ali Osman top istedi. Ona doğru. Son anda bir müdahale. Korner.
Gelmiyorlar ya, versene bir tane sigara. Nesin be sen?
Vallahi
Nesin be sen öyle Orhan?
İçeriye doğru çevrilen top. Batuhan kontrol etti. Kaleye doğru. Bence şut çekmedi. Şut çekse gol olurdu. İçeriye doğru çevirmeye çalıştı ama taşı aldı. Sağ tarafta pası istedi. Aldı topu. Kaleye doğru. Mükemmel bir şut.
Daha iyisin.
Kaleye doğru.
Şimdi az kişiyle yakalandılar. Bir pas geçmedi. Aldı önüne baktı. Arda çıktı kalesinden. Pasını verdi. Kaleye doğru vuruş out. Bu takım daha ne kaçıracak? Bu takım daha ne kaçıracak? Edis. Edis bir çalım geçti. Edis. Edis hala gidiyor. Edis.
Ötesi burada ya.
Topu kaybetti. Bartu içeriye doğru çevirdi. Batuhan Yeşildağ orada. İçeriye. Kalecide kaldı bu top. Kaleci artık orta sahaya geldi.
Görüşüyoruz.
Nereden?
Güzel hareketler izliyoruz.
Değil.
Faul. Hemen başladılar. Geçti. Kaleye doğru şut son anda Arda.
Bravo Arda!
Arda maçın yıldızlarından biri. Kaleye doğru şut.
Batuhan abi. Manitası.
Batuhan Yeşildağ kızgın arkadaşı Edis'e.
Manitası burada.
Orhan kaç kaç lan?
2-0 üstünlüğü, mükemmel bir çalım ama geçmedi.
Tek girme, tek girme. Bravo.
Batuhan Karadeniz Yeşildağ geldi. Vallahi ağzım kayıyor ya.
Batuhan Karadeniz futbolu bıraktı ama.
Bir de Beşiktaş dedi ama.
Mükemmel bir pas. Bartu geçti. Kaleci geldi. Kaleci müthiş çalımlar. Eline de aldı topu. Sağ tarafta boşluk var. Sol tarafa oynadı. Bir pas daha şimdi ortada kontrol etti. Pasını verdi.
Eren tekte girme.
Yeşil Yayla hata. Mükemmel bir vuruş gelebilir miydi? Gelirdi ama yine Eren neler yapıyor?
Eren.
Bugün Eren neler yapıyor?
Vallahi kasna bunu.
Beyler.
Kasna. Birader bundan sonra
İçeriye doğru kaleci Arda sektirdi. İkinci vuruş ama bu sefer sektirmedi. Batuhan. Batuhan kontrol edemedi.
Zıplamıyor.
Uzaktan bir şut.
Oo.
Out. İlk yarı 2-0 üstünlüğü var Barcelona'nın Yeşilyayla karşısında. Şimdi içeriye doğru çevrilen top, kaleci tek hamlede aldı bu topu. Ben oynamıyorum ya.
Edis. Edis. Sigara alacağım yalnız bana ha. Haberin olsun. Çağırdım, sigara alacağım.
Sağ tarafa çevrilen top.
Yapacak bir şey yok birader.
Bartu.
Ediz vallahi vururum seni ha. <laughs> Sikerim ben.
Edis girdi araya ama maçın hakemi Edis'e bir faul tespit etti.
Edis yap.
Yok, Edis'in yaptığı bir faulü tespit etti.
Ya.
Özür dilerim.
Su aldınız mı?
Bu faulden sonra, kullanıldıktan sonra ilk yarıyı kapatacağız sayın seyirciler.
Oğlum benim kaskım o, yapma öyle şeyler ya.
Düşüncesini konusunda test ediyorum.
Oğlum test etme öyle.
Pas sağ tarafa doğru.
Koydun omzu. Bravo.
Kontrol güzel. Taçı kullanacak Yeşilyayla.
Burası da garaj oldu kardeş.
İçeriye doğru çevrilen top. Araya girdiler şimdi. Uzun bir pas. Batuhan Yeşildağ. Batuhan'dan bir pas geçmedi. Ali Osman girdi araya.
Aa!
Taç kullanacak Barcelona.
Bak bak bak.
Pas arkaya doğru şimdi aldı.
Mahmut onda kal sen.
Bir çalım. Batuhan pasını verdi. Sağ taraf içeriye çevrilen top uzaklaştırıldı bu top ama çıkacak mı? Çıkmadı bence. Evet, Bartu geldi. Bartu çıkarttı. İlk yarı 2-0 üstünlüğü var Barcelona'nın Yeşilyayla karşısında. Uzun bir pas. Müthiş bir vuruş. Bir vuruş daha. Bir vuruş daha. İkinci yarı görüşmek üzere.